Merhaba hanımlar. Evet, bugün size video çekme gereksiniminde bulundum. Birkaç açıklama yapmak istiyorum hanımlar. Çok fazla bir hanım peruk taktığım zaman kayar mı, endişelerim var, kafada durur mu falan filan, çok fazla böyle soru gelmiş bana. Şimdi size özellikle elime aldım ve gördüğünüz gibi taktım da içini göstermek istiyorum peruklarımın. Bakın, tül ve esnek bir tül. Yani kafanıza taktığınız zaman otomatik olarak kafanızı sarıyor. Ve içinde bakın tokaları var. Şöyle tokaları var. Tokalarını saçınıza sabitlediğiniz zaman büyük bir kavga olması gerekiyor ki çıksın hanımlar. Arkasında ayar plastikleri de var. İsterseniz o ayar lastiklerinden daraltıp genişletebiliyorsunuz. Tamamen size bağlı yani. Mümkün değil ki kolay kolay çıksın. Tamamen size bağlı hanımlar. Peruğu siz kafanızdan çıkartmadan kesinlikle peruk çıkmaz. Endişeniz olmasın. İçiniz çok rahat olsun. Ve kullanımına gelince normalde çok fazla sık, çok sık yıkamanızı tavsiye etmiyoruz. Ama tabii ki bunların yıkanması da gerekiyor hanımlar. Kirlendiği zaman yapmanız gereken ılık suda, bol saç kreminde. Öncelikle kendi şampuanınızla bir kirini akıtıyorsunuz. Daha kirlendiği zaman yapmanız gereken öncelikle kendi şampuanınızla ılık suda olmadı lan. Kirlendiği zaman yapmanız gereken hanımlar öncelikle kendi şampuanınıza ılık su olması gerekiyor. Bol, bolca şampuanla kirini akıtmak. Daha sonra bol saç kreminde bir yarım saat bekleteceksiniz. Daha sonra duruluyorsunuz. Kendiliğinden kuruması gerekiyor hanımlar. Kesinlikle siz kurutmayın. Siz kuruttuğunuz zaman, makineyle falan kuruttuğunuz zaman bunların özü sentetik olduğu için, sentetik ipinden yapıldığı için yıpranabilir, sertleşebilir. O yüzden yumuşak kalması için bırakın kendiliğinden kurusun. Daha sonra eski halinden daha da yumuşak olacaktır. Eğer siz de Peruk Dünyam kalitesinden peruk almak istiyorsanız sayfamızdan bütün görsellerimiz, görsellerin altında da perçemli peruk, tül peruk, ortasından olan ayrımlı peruk hepsi yazıyor hanımlar. Sayfadan inceleyip bize resim atmanız yeterli. Hepinizi seviyorum.